Herkese merhabalar, CryptoKing kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım keyifler yerindedir. Öncelikle hepinize bol kazançlı, keyifli bir hafta diliyorum. Piyasadaki önemli gelişmeleri, on-chain analizlerini son yirmi dört saat içerisinde en çok aranan altcoin'leri, Bitcoin ve altcoin analizlerini günlük bazda paylaştığımız Kripto Nabız programıyla yine karşınızdayım. Hızlı bir şekilde analizlerimize geçeceğiz. Çok önemli gelişmeler var kripto para piyasasında. Bunları hızlı bir şekilde sizinle paylaşmak istiyorum. Bunun ardından yine aynı şekilde altcoin'lerin teknik analizlerini yapacağız. Sizden gelen altcoin'lere de bakacağız. Dolayısıyla yine dop dolu bir içerikle karşınızdayım. Kanala destek olmak için abone olmayı, like butonunu kırmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı, değerli soru, yorum ve görüşlerinizi yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın diyorum. Hızlı bir şekilde analizlerimize geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi ilk olarak arkadaşlar piyasadaki son yirmi dört saatte yaşanan gelişmelere bir bakmak istiyorum sizinle beraber. Market cap'e baktığımızda dünden bugüne yüzde sıfır nokta otuz dörtlük bir gerileme gelmiş. iki nokta sıfır yedi trilyon dolar seviyesindeyiz. Yine top on listesinde yer alan ürünlerde Solana tarafında eksi iki nokta sekizlik bir düşüş, Ethereum tarafında eksi bir nokta seksen beşlik bir düşüş, A D A tarafında da yine aynı şekilde arkadaşlar eksi bir nokta sekizlik bir düşüş söz konusu olduğunu görebilirsiniz. Korku ve açgözlük endeksine baktığımızda burada piyasaya paralel bir şekilde yön bulmaya çalıştığını görebilirsiniz arkadaşlar. elli iki seviyesinde nötr alanında seyretmektedir arkadaşlar. Peki bu son yirmi dört saat içerisinde en fazla kazandıran ürünler neler olmuş? Onlara bir bakalım hızlı bir şekilde. Birinci sırada UMAT isimli proje var arkadaşlar. yüzde seksen dokuzluk bir kar potansiyeli varmış burada. Yine aynı şekilde diğer ikinci ürüne baktığımızda Fakeon projesinden bahsediyoruz. yüzde yetmiş dörtlük bir artış gerçekleşmiş. Üçüncü sırada yüzde yetmiş ikilik artışla Kleinel yer alıyor. Dördüncü sırada Fight yer almakta arkadaşlar yüzde altmış bir nokta iki. Beşinci sırada Torn yer alıyor yüzde elli sekiz ve son olarak da Aksi yüzde elli civarında bir kar potansiyeli gerçekleştirmiş arkadaşlar. Bu tür ürünlerin tamamını Gateio borsası üzerinden bulabilirsiniz arkadaşlar. Yorumlar kısmına kayıt linkini bırakacağım. Dolayısıyla dileyen arkadaşlar bu borsa üzerine de kayıt olarak bu tür coinleri hızlı bir şekilde ulaşabilirler. Peki son yirmi dört saat içerisinde en fazla aranan ürünler neler olmuş? Bunlara da bakmak istiyorum. Birinci sırada arkadaşlar Polkadot yer almakta. İkinci sırada Biconomy. Üçüncü sırada Yumi yer alıyor arkadaşlar. Plutonius dördüncü sırada yer alıyor. Son olarak da I C P ve DeFi Chain yer aldığını görebileceksiniz. Son yirmi dört saatte en fazla aranan ürünlere baktığımızda çoğunlukla arkadaşlar DeFi ve gaming platformları olduğunu görebilirsiniz. Şimdi de piyasadaki önemli gelişmelere bakalım arkadaşlar. Milyarder Charlie Munger, aynı zamanda Warren Buffett'ın sağ kolu olarak da bilinen Berkshire Hathaway'in yönetim kurulu üyesi olan Charlie Munger, burada Bitcoin'e herhangi bir yatırım yapmadığını, Bitcoin'in bulaşıcı bir hastalık olduğuyla ilgili bir açıklamada bulunmuş arkadaşlar.
Açıkçası bu tür tarihi geçmiş olan insanlar tarafından yapılan bu açıklamaların çok fazla dikkate alınmadığını düşünüyorum. Daha öncesinde yüksek ihtimal internetle ilgili de aynı açıklamalarla bulundu. Hatta şöyle bir de bir anekdot paylaşabilirim sizinle, bakın. Kendisi bin dokuz yüz yirmi dört doğumlu arkadaşlar. Kendisi doğduğunda Lenin ölmüş. Disney ilk çizgi filmini çıkartmış. I B M daha yeni New York tarafında kurulmuş arkadaşlar. Dolayısıyla çok da fazla dikkate alınacak. Yani buradaki teknoloji, buradaki ileri tarihli potansiyeli anlayabilecek seviyede biri olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Dolayısıyla çok da fazla önemli bir gelişme olduğunu düşünmüyorum. Ne kaldı ki Warren Buffett'la ilgili dün bir haber paylaşmıştım size arkadaşlar. Geleneksel ödeme araçları olan Visa ve Mastercard'daki portföyünü düşürerek burada kripto paralar ve blockchain ile ilgili çeşitli entegrasyonlar üzerine çalışan bankalardaki portföyünü arttırmıştı. Bu da bize neyi gösteriyor aslına bakarsanız, direkt olmasa bile indirekt olarak burada bir yatırım şekillendiğini göstermektedir arkadaşlar. Gelin bir diğer önemli haberimize J P Morgan'dan geliyor arkadaşlar. Dün size J P Morgan'ın Metaverse tarafında yatırım yapan ilk banka olduğunu söylemiştim. J P Morgan Amerika'daki en büyük bankalardan bir tanesi. Dolayısıyla bu çok önemli bir göstergeydi arkadaşlar adaptasyon açısından. Bugünkü haberimize baktığımızda da özellikle J P Morgan'ın vurgu yapmak istediği kısım hızlı bir şekilde bir regülasyon getirilerek bankaların müşterilerine kripto paralarla ilgili yatırım yapma konusunda hizmet vermeleri ile ilgili bir haber olduğunu görebileceksiniz. Bu da bize neyi gösteriyor arkadaşlar? J P Morgan ciddi bir şekilde kripto para, metaverse ve blockchain ile ilgilendiğini ve buraya hızlı bir adaptasyon süreci getirmek istediğinin bir göstergesi olduğunu söyleyebilirim. Gelin bir diğer haberimize, Mastercard kripto para severler için kripto para danışmanlığıyla ilgili hizmet vermeye başladığını açıkladı. Bu hizmetle beraber buradaki kripto para adaptasyonunun hızlanması konusunda çalışmalar yapacağını da duyurdu arkadaşlar. Mastercard gibi bir dev tarafından da böyle bir adımın atılması açıkçası gerçekten pozitif bir göstergedir. Gelin bir diğer önemli haberimize. YouTube tarafında arkadaşlar yeni bir iş ilanı çıktı. Özellikle Web üç direktörü aranıyor arkadaşlar ve buradaki nitelikler arasında aynı zamanda kripto trading geçmişi olan, yani kriptolarda herhangi bir alım satım işlemi konusunda da tecrübesi olan bir Web üç direktörü arandığını göstermektedir. Bildiğiniz üzere birçok platform N F T ve blockchain'lerle ilgili entegrasyon yapmakta. Bu hareketle beraber YouTube'un da diğer sosyal medya platformlarından geri kalmak istemediğini açıkça görebilmekteyiz arkadaşlar. Peki gelelim on-chain verileri bize neler söylüyor? Bitcoin ve kripto paralarla ilgili önümüzdeki günlerde nasıl bir durum şekillenebilir? Ona bir bakmak istiyorum hızlı bir şekilde. Şimdi Bitcoin tarafına baktığımızda arkadaşlar son yirmi dört saat içerisinde borsalara yaklaşık olarak bir milyar dolar civarında bir Bitcoin girişi gerçekleşmiş. Aynı şekilde çıkış tarafına baktığımızda ise borsalardan dokuz yüz elli iki milyon civarında da bir Bitcoin çıkışı gerçekleştiğini görebilirsiniz arkadaşlar. Bu verinin negatif olarak okunabileceğini söyleyebilirim. Niye diye soracak olursanız arkadaşlar, borsalara Bitcoin niye daha fazla miktarda giriş yapar? Açıkçası satım yapmak için, buradaki kar realizasyonunu gerçekleştirmek için olur.
Dolayısıyla burada bizim için pozitif olması için bu tablonun buradaki çıkış miktarının, yani borsalardaki Bitcoin çıkış miktarının giriş miktarından daha yüksek olması gerektiğini söyleyebiliriz. Ethereum tarafına baktığımızda yine aynı şekilde dört yüz kırk altı milyon Ethereum girişi olmuş arkadaşlar. Yine üç yüz yetmiş milyon dolar civarında da bir Ethereum çıkışı olduğunu görebilirsiniz. Burada da Bitcoin'e paralel bir senaryo söz konusu. Girişler ne yazık ki çıkışlardan daha yüksek olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Şimdi gelin Bitcoin'e bakalım arkadaşlar. Piyasaya nasıl bir yön verebilir? Bitcoin fiyat hareketlerine ne beklemek gerekir? Altcoin'lerdeki fırsatlar nelerdir? Bunları hızlı bir şekilde konuşalım. İlk etapta Bitcoin'e başlayacak olursak arkadaşlar, dün hatırlarsanız sizinle burada ters bir obo formasyonu olduğunu söylemiştim günlük bazda. Ne yazık ki Bitcoin bu seviyede tutunmayı başaramadı arkadaşlar. Burada Fibonacci sıfır nokta altı yüz on sekiz kırk dört bin yedi yüz doksan altı seviyesi obo formasyon çalışması için kritik bir önem seviyesinde olduğunu paylaşmıştım. Ama ne yazık ki bu seviyenin üzerine kendini Bitcoin atmayı başaramadı. Şu anda fiyat kırk üç bin üç yüz seksen bir seviyesinde hareketlenmektedir arkadaşlar. Peki bundan sonra ne beklenir? Açıkçası burada yatay olarak seyredilen bir durum olduğunu, her seferinde bu kırk dört bin yedi yüz doksan altı seviyesini aşmaya çalıştığımızda red yediğimizi görüyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla burada volümün de zayıflamasıyla beraber aşağı yönlü bir hareketin gelebileceğini düşünüyorum. Hızlı bir şekilde bu alandan kurtulmamız gerekiyor arkadaşlar. Aşağı yönlü bir hareket gelmesi durumunda burada sıfır nokta beş Fibonacci kırk iki bin beş yüz on iki seviyesinin açıkçası tekrardan test edileceğini düşünüyorum. Böyle bir durumun olması durumunda altcoin'lerde çok sert bir aşağı yönlü hareketli gelebilir arkadaşlar. Dolayısıyla stop loss fonksiyonlarınızı mutlaka mutlaka aktif hale getirmenizi tavsiye ediyorum. Aşağı yönlü baktığımızda dediğim gibi ilk destek seviyesi kırk iki bin beş yüz seviyesi olacak. Bu alanın tutunması durumunda arkadaşlar tekrardan yukarı yönlü sert bir impulsif tepki hareketinin boğalar tarafından geleceğini düşünüyorum açıkçası. Gelelim bir diğer önemli gösterge arkadaşlar, Bitcoin dominansı. Bildiğiniz üzere şu anda Bitcoin dominansı kırk üç seviyesinde. Burada bizim için altcoin'lerde güzel bir hareketliğin yaşanması için istediğimiz şey buradaki Rising Wedge formasyonun aşağı yönlü kırılması olacaktır arkadaşlar. Bu formasyon aşağı yönlü kırılmasıyla beraber bakın şuradan aşağı yönlü bir kırılma gelmesiyle altcoin'lerde güzel hareketlilikler yaşanabilir. Özellikle dominasyon tarafındaki kırk iki ve aşağısında gelen herhangi bir seviye altcoin'lerde güzel hareketlilikler yaşanabilir. Önümüzdeki günlerde şöyle bir şey görürseniz arkadaşlar, Bitcoin fiyatında aşağı yönlü bir hareket gelirken dominansın yükseldiğini görürseniz açıkçası altcoin'lerde pozisyon kapatmanın gerektiğini söyleyebilirim. Niye diye söyleyecek olursanız Bitcoin fiyatını aşağı yönlü hareket ederken dominasyonun yükselmesi demek para akışının Bitcoin tarafına gerçekleştiğinin bir göstergesidir. Dolayısıyla altcoin'lerde yüksek yaralara sebebiyet verebilir arkadaşlar bu durum. Gelelim Ethereum tarafını konuşalım. Ethereum tarafına baktığımızda burada Bitcoin'e paralel olacak şekilde bir ters obo formasyonumuz vardı. Ne yazık ki buradaki üç bin iki yüz dolar seviyesi üzerine Ethereum kendini atmayı başaramadı. Buna bağlı olarak da buradaki ters obo formasyonu geçerliliğini kaybetmiş durumdadır arkadaşlar. Bundan sonra önümüzdeki ilk destek seviyesi iki bin dokuz yüz otuz bir dolar olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar.
Burada Bitcoin'de aşağı yönlü yani kırk bin dolar seviyesine doğru bir hareketliğin gelmesi durumunda özellikle Fibonacci sıfır nokta iki yüz otuz altı seviyesi iki bin dört yüz altmış yedi bandının çok sağlam bir şekilde destek olarak çalışacağını söyleyebilirim. Burada tekrardan pozisyonlarımı arttırmayı düşünüyorum arkadaşlar. Keza aynı şekilde Bitcoin'de de tekrardan kırk bin dolar seviyesinin test edilmesi durumunda parçalı olarak alımlarımı arttırmayı düşünüyorum arkadaşlar. Gelelim hızlı bir şekilde A D A'ya bakalım. A D A'yı soran arkadaşlarımız vardı. Şu anda Fibonacci sıfır nokta üç yüz seksen iki seviyesi olan bir nokta sıfır sekiz dolar seviyesinde destek bulmaya çalışıyor. Ne yazık ki buradan arkadaşlar dün bir destek bulamadık. Dolayısıyla aşağı yönlü bir hareketli gelebilir. Burada özellikle Fibonacci sıfır nokta iki yüz otuz altı seviyesi sıfır nokta doksan altı alanın önümüzdeki ilk destek alanı olacaktır arkadaşlar. Bitcoin'de aşağı yönlü yani tekrardan kırk bin dolarların test edilmesi durumunda burada özellikle Fibonacci sıfır nokta yetmiş altı bandını tekrardan akümülasyon seviyesi olarak kullanabileceğini söyleyebilirim. Gelelim bir diğer ürünü konuşmaya. AVAX tarafında arkadaşlar sevdiğim bir ürün olduğunu söyleyebilirim. Teknolojisi gerçekten çok başarılı, güzel bir proje. Şu anda Fibonacci sıfır nokta yedi yüz seksen altı seviyesi doksan nokta otuz dokuz önümüzdeki ilk destek alanı olacaktır. Şu anda Bitcoin aşağı yönlü hareketlenmesiyle beraber AVAX'ın da bunu takip ettiğini görebilirsiniz arkadaşlar. Yukarı yönlü olarak ilk direnç seviyemiz ise doksan yedi seviyesi olacaktır. doksan yedi seviyesinin kırılmasıyla beraber AVAX tarafında yukarı yönlü hızlı bir hype hareketinin takip edeceğini düşünüyorum açıkçası. Bitcoin'de kırk bin dolar seviyelerine doğru bir aşağı yönlü hareketin gelmesi durumunda ise arkadaşlar AVAX'ta burada özellikle sıfır nokta üç yüz seksen iki Fibonacci olan yetmiş yedi yirmi dokuz seviyesini tekrardan ürün toplama seviyesi olarak iyi bir alan olduğunu söyleyebilirim. Gelelim Shiba tarafına. Shiba'da arkadaşlar çok güzel bir ters obo formasyonu olduğunu söyleyebilirim. Bakın şöyle çizeceğim daha net görmeniz adına. Şöyle yapalım bakın. Şurası sol omuz arkadaşlar. Şurası baş noktası. Şurası sağ omuz. Şimdi burada bizim istediğimiz alan nedir diye soracak olursanız arkadaşlar bakın şöyle göstereceğim. Şimdi ilk etapta buradaki otuz iki altmış sekizin üstüne kendini fiyatın atması ve destek bulması gerekir arkadaşlar. Bakın günlük bazda bu ters obo formasyonu. Dolayısıyla fiyatın kendini buradaki otuz iki seksen altının üzerine atıp yukarı yönlü bir hareketin geleceğini bekliyorum açıkçası. Bu ters obo formasyonunun hedef noktası nedir diye soracak olursanız arkadaşlar yukarı yönlü sağ omuz tarafından yukarı koyduğumuzda buradaki boyun çizgisini yaklaşık olarak kırk beş sıfır altı alanına kadar bir hedef alanı olduğunu söyleyebilirim açıkçası. Gelelim Atlas tarafına. Star Atlas soran arkadaşlarımız vardı. Star Atlas'a baktığımızda şu anda Fibonacci sıfır nokta iki yüz otuz altı seviyesi olan sıfır sıfır kırk altı alanın destek olarak çalıştığını görebilirsiniz arkadaşlar. Bu alanın kırılması durumunda aşağı yönlü olarak sıfır sıfır kırk seviyelerine tekrardan bir destek bulmaya çalışacaktır. Burada şunu söyleyebilirim Star Atlas'la ilgili detaylı video incelememiz de vardır arkadaşlar kanal üzerine, bunu da bulabilirsiniz. Açıkçası çok iyi bir proje. Şu anda tamamen bir uyutma aşaması içerisinde olduğunu söyleyebilirim. Bakın çok uzunca bir süredir şurada akümüle oluyor arkadaşlar. Belli bir noktadan sonra sert yukarı yönlü bir hareketin geleceğini düşünüyorum. Aynı durumu aslında Shiba tarafında da yaşadık. Bakın şöyle göstereceğim size.
Çok uzunca bir süre bakın arkadaşlar şuradaki hareketi direkt Shiba'ya benzetebilirsiniz. Bakın çok uzunca bir süre aşağı yönlü seyretti. Görüyorsunuz değil mi? Bakın. Uyutma dönemi, uyutma döneminden sonra bir açıldı ki bir açıldı arkadaşlar. Aynı durum Star Atlas tarafında olduğunu görebilirsiniz. Bakın şu anda tamamen bir akümülasyon süreci içerisinde. Burada dediğim gibi özellikle sıfır nokta dört alanları. Bakın şuralar. Bakın şuralar sıfır sıfır kırk altı, sıfır sıfır kırk seviyeleri arasında güzel bir akümülasyon dönemi Star Atlas için olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Konuşacağımız bir diğer ürün Fantom olacak arkadaşlar. Fantom'a baktığımızda şu an Fibonacci sıfır nokta altı yüz on sekiz seviyesi olan iki nokta sıfır dokuzdan reddedildiğini görebilirsiniz. Aşağı yönlü ilk destek seviyesi bir nokta doksan dokuz seviyesi olan Fibonacci sıfır nokta beş seviyesi olacak. Bitcoin'de aşağı yönlü hareketin sertleşmesi durumda, yani tekrardan kırk bin doların test edilmesi halinde burada Fantom tarafında da bir doksan ile bir yetmiş sekiz alanları arasında tekrardan bir fiyat hareketliliği görebiliriz. Özellikle bir nokta yetmiş sekiz seviyesi arkadaşlar iyi bir toplama alanı olduğunu söyleyebilirim Fantom için. Gelin bir diğer ürünü konuşmaya. Solana tarafına baktığımızda ne yazık ki Fibonacci sıfır nokta üç yüz seksen iki alanından destek bulmayı başaramadı. Şu anda doksan sekiz dolar bandına seyretmekte. Aşağı yönlü ilk destek seviyesi seksen yedi yetmiş üç alanı olacaktır arkadaşlar. Yukarı yönlü bir hareketin gelebilmesi adına ilk etapta buradaki yüz yirmi iki dolar bandının kırılması gerektiğini söyleyebilirim. Bakın şöyle çizeceğim size arkadaşlar. Burada bir W hareketi gelebilir. Ama ilk etapta şuradaki yüz yirmi iki dolar bandının yukarı yönlü kırılıp buradaki bir gün kapanışının fiyatını şurada bir retest yapıp ondan sonra yukarı yönlü bir hareketlilik ancak ve ancak ondan sonra gelebilir. Dolayısıyla bu seviyelerin iyi bir şekilde kontrol edilmesi, takip edilmesi gerektiğini söyleyebilirim arkadaşlar. Ürün toplama seviyesi olarak nedir diye soracak olursanız burada özellikle Fibonacci sıfır nokta iki yüz otuz altı seviyesi olan seksen yedi dolarla buradaki yetmiş beş dolar arasında tekrardan iyi bir ürün toplama seviyesi olduğunu söyleyebilirim. Sizden gelen bir diğer ürüne baktığımızda arkadaşlar G W Eb'e bakacağız. Açıkçası çok fazla detaylarına bakma fırsatım olmadı. Teknik analiz üzerinden değerlendirecek olursak arkadaşlar şu anda sıfır nokta iki yüz otuz altı Fibonacci sıfır sıfır otuz seviyesinden ne yazık ki reddedildiğini görebilirsiniz. Burada Fibonacci sıfır nokta sıfır nokta sıfır yirmi altı seviyesi çok kilit bir önem taşımaktadır. Aşağı yönlü bir hareketin gelmesi durumunda arkadaşlar çok sert bir kusma hareketi gelebilir. Zaten uzunca bir dönemdir düşmekte olan bir proje olması sebebiyle ve daha yeni bir proje arkadaşlar. Dolayısıyla burada sert hareketlikler aşağı yönlü gelebilir. Çok fazla dikkatli olmanızı tekrardan tavsiye etmek isterim arkadaşlar. Evet, bugün için konuşabileceğimiz, değerlendirebileceğimiz önemli gelişmeler, piyasaya yön verebilecek olan durumlar, altcoin'lerdeki son durum, teknik seviyeler bunlardır arkadaşlar. Yarın tekrar aynı saatte Kripto Nabız programında görüşmek üzere. Kanala destek olmak için abone olmayı, like butonunu kırmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı, değerli soru, yorum ve görüşlerinizi yorumlar kısmına bırakmayı unutmayın diyorum. Cüzdanlarınızın her daim yeşil kalması dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.